Geldiniz.
Hoş bulduk.
İsrail'i konuşacağız. Malum İsrail yine saldırdı. Hem de seçimler öncesinde. Aslında bu senaryo yeni değil gibi, değil mi?
Evet.
Bir önceki seçimde de benzer bir saldırı olmuştu.
Evet.
Sadece isim değişti. O zaman dökme kurşun demişlerdi. Şimdi de Bulut sütunu dediler. Siz bugün yaptığınız değerlendirme yazınızda Bulut sütunu İsrail'i korur mu diye sormuştunuz. Evet. Öncelikle başlayalım isterseniz. Bir nokta vuruşu El Cebariye'yi nokta vuruşuyla öldürdü.
Evet.
Hamas'ın askeri kanat sorumlusu İzzettin El Kasra'nın ilginç bir kişilikti bu da.
Evet.
İsterseniz öncelikle bir saldırıyla başlayalım. Bir de neden hedef?
Evet. Şimdi her şeyden önce genel tabloyu ortaya koymak lazım. İsrail'in genel bir politikası var. Yaklaşık 10 yıl önce benimsediği suikast yoluyla Filistin liderleri öldürme olarak özetleyebileceğimiz ve bunu da bir doktrine dayandırıyor. Saldırgan savunma doktrini adı verilen bir doktrin geliştirmiş durumda ve bu çerçevede de terörist olarak ilan ettiği grupların liderlerini öldürme gibi genel bir politikası var. Bu politika Hamas liderleri üzerinde mütemadiyen denenmiş durumda. Hamas'ın hem kurucu lideri Şeyh Ahmet Yasin, onun yerine gelen Abdülaziz Rantisi ve daha sonraki liderler de benzer şekilde öldürüldü veya öldürülmeye çalışıldı.
Hı hı. Evet.
Bu genel çerçevede baktığımızda Ahmet El Cebari de Hamas'ın özellikle Gazze bölgesinde, özellikle de bu füze atışları konusunda roketlerin Gazze'den İsrail'e atılan roketleri kontrol eden, düzenleyen adam. O nedenle son derece önemli bir kişi. Fakat ilginç olan nokta şu: Ahmet El Cebari'nin kontrolü altında bu füze atışları işte bu yıl içerisinde 800 civarında olduğu söyleniyor. Hiçbirisi son iki güne kadar insan öldürmüş değil. Böyle ilginç bir nokta var ve fakat İsrail bu bahaneyle, özellikle de son günlerde artan füze saldırıları nedeniyle, atışları nedeniyle daha doğrusu Ahmet Cebari'ye faturayı kesti ve onu bir biçimde bir suikastle, o genel politikasına uygun bir biçimde bir suikastle öldürdü ve daha sonra belirlemiş olduğu hedeflere hava saldırıları düzenleyerek Gazze'yi bir kere daha aynen 2008'de olduğu gibi tahrip etmeye başladı ve hepimizin de gördüğü gibi maalesef bu tahrip sırasında bir devletler hukukunun gerektirdiği, bir savaş hukukunun gerektirdiği bir mantaliteyle hareket eden bir devlet mantığıyla hareket etmediğini gördük.
Hı hı.
Yani savaş hukukunun getirdiği en önemli husus sivillerin bu tip eylemlerden zarar görmemesi.
Evet.
Fakat İsrail açısından bu o kadar önemsenen bir şey değil. Çünkü İsrail ordu sözcüsünün de söylediği gibi Gazze'liler Hamas'ı seçti, Hamas terörizmi seçti diye böyle bir toptan cezalandırma mantığıyla hareket ediyor İsrail.
Evet.
O nedenle de burada Hedefler belirlenmiş, o hedefler bir biçimde tahrip edilirken, yok edilirken siviller ölecekmiş, ölmeyecekmiş, bu kaygıyı maalesef taşımıyor. İşte bu nedenle de bulunduğu pozisyon aslında sonuna kadar uluslararası hukuka, Birleşmiş Milletler ilkelerine aykırı bir pozisyon ama maalesef dünya bu gelişmeler karşısında suskun.
Yine o sözcülerin yaptığı açıklamada 3 İsraillinin öldüğü ileri sürüldü ve pekala bu açıklamalar.
3 İsrailli askerin öldüğü.
Evet. Bu saldırının dozajını artırmak için bir gerekçe mi olacak?
Şimdi ilginç bir biçimde bir propaganda savaşına dönüşmeye başladı.
Evet.
Uluslararası basın yayın kuruluşlarını izlediğiniz takdirde göreceksiniz ki özellikle Yahudi lobisinin etkili olduğu basın yayın kuruluşlarında İsrail'in kendini savunmaya başladığı yönünde bir söylem üzerinden haberler yapılıyor.
Yani saldıran değil de sanki savunmadaymış gibi.
Evet, işte son Tel Aviv'de bir saldırı riski olduğu söylendi, alarma geçildiği, Kudüs'te alarma geçildiğinden filan bahsetti. Yahu adamların elindeki füzelerin menzilini zaten İsrail istihbaratı çok iyi biliyor. 45-50 kilometreyi geçmeyen ve bugüne kadar da atılan füzelerle insan ölmemiş durumda.
Yani 800 füze atılmış ama bir tane ölüm yok.
Evet. Evet, yani açıklanan eğer zaten bir ölüm olsaydı İsrail herhalde dünyayı ayağa kaldırır ve onu misliyle mukabele politikası da yine İsrail'in geliştiği bir politika.
En son. Hı. Hı.
Bir sivil olsaydı, ölseydi muhtemelen onun intikamını almak için 10 tane 100 tane sivili Filistinliyi öldürürdü herhalde.
Hı hı. Evet, evet. Şimdi hemen isterseniz devam edelim. Ayın 29'unda, bu ayın 29'unda Filistin bağımsız devlet olarak tanınması için Birleşmiş Milletler bunu görüşecek.
Evet.
Bu onun öncesine, şimdi seçim sürecine tamam ama yani kanla seçime ne kadar kıyaslamak lazım? O gerçekten İsrail iç kamuoyunu etkiliyor mu bu kadar böyle görüntüler, yoksa onların da mı bütün hayat düzenleri alt üst oluyor?
Ya şimdi bir kere bu 29 Kasım'da olacak olan aslında Filistinlilere tam bir bağımsız devlet verme ile alakalı bir durum değil. Sadece devlet olmayan bir statüde BM üyeliğini bahşedecek ve Filistinliler orada kendi dertlerini en azından anlatabilecek.
Hı hı. En azından anlatacakları bir platform olacak.
Fakat evet, buna da İsrail'in ve Amerika'nın, dolayısıyla Amerika'nın rıza göstermesi mümkün gözükmüyor zaten açıklamalardan anladığımız kadarıyla.
Ona bile rahat
Şimdi bu gelişmeler tabii İsrail kamuoyu tarafından ne kadar benimseniyor ya da ne kadar destekleniyor? Bu oya hakikaten tahvil edilebilir mi?
yansıyor mu?
Şimdi hakikaten 2000 yılından, 2001 yılından beri baktığımızda her seçim öncesi İsrail'in benzer gerginlik politikalarını izlediğini görüyoruz ve maalesef ne gariptir ki o gerginlik politikasını izleyenlerin oylarının yüksek çıktığını, işte Ariel Sharon'la başladı bu, hatırlayacağınız gibi 2001 yılında Mescid-i Haram'a, Mescid-i Aksa'ya gidip orada toplumu galeyana getiren bir çabası vardı.
Evet.
İkinci intifadaya sebebiyet vermişti ve ardından seçimler yapıldı.
Evet.
Sharon seçildi. Ardından Ehud Olmert'in benzer şekilde 2006 Lübnan saldırısı ve daha sonrasında da Gazze, Hamas'la bir takım mücadeleleri ve seçimleri kazandı. Hakeza Bünyamin Netanyahu da benzer şekilde hem 2008'de hem de şimdi seçimleri aynı yolla kazanabileceğini düşünüyor.
Yani kanla bir anlamda seçim sandığı doluyor gibi.
Ben şöyle halkını korkutarak veya korku pompalayarak onları ancak kendilerinin savunabileceğini herhalde propagandasını yapıyorlar. Çünkü bu insanlar asker kökenli, yani Sharon'dan bugüne kadar gelen muhafazakar Siyonist olarak nitelendirebileceğimiz farklı tonlardaki bu İsrailli liderlerin hepsi asker kökenli. Dolayısıyla vizyonları birazcık askeri paradigmalarla sınırlı. Yani bir siyasetçi vizyonundan ziyade bir asker vizyonuyla olaya bakıyorlar ve İsrail'i bir güvenlik devleti, bir asker devleti olarak görüyorlar.
Hı hı.
Halkı da bu psikolojiyle hareket etmeye zorluyorlar gibi gözüküyor. Yani eğer biz bu eylemleri yapmazsak bunlar bizi öldürürler şeyini, söylemini herhalde fazlasıyla kullanıyorlar ki İsrailliler bu güvenlik endişesiyle maalesef Filistinlilerin kanını oya tahvil edilmesinin aracı oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Peki bu süreçten sonra devam eder mi sizce? Çünkü seçime de kısa bir süre kaldı. Daha da artar mı dozajı yoksa karşı tarafa mı?
Tabii bu şeye bağlı birazcık uluslararası kamuoyunun göstereceği refleksin dozajına ki Amerika büyük oranda orada çok etkili.
Ona geleceğim, Amerika'ya geleceğim.
İkincisi maliyetlerin artması, risklerin artması, bir kere bu çok belirleyici olacak.
Hı hı.
Maliyetleri artırıcı bir yönde seyretmesi halinde tabii ki buna son verilecek. İşte belirlediğimiz hedefleri vurduk diyerek bunu oya tahvil etmenin propagandasını yapacaklar.
Aynen.
Bu birazcık sürece bağlı. Fakat açıklamalara baktığınızda yani o ilk eylemler havadan ve denizden operasyonlar gerçekleştirildikten sonra bir kara harekatının da mümkün olduğuna dair konuşmalar yapılıyordu. 2008 Dökme Kurşun operasyonunda da işte bir hafta falan böyle bir bombalama eylemi gerçekleştikten sonra en az 15 gün civarında çok ciddi bir kara operasyonu maalesef gerçekleştirildi bildiğiniz gibi. Yani hakikaten Gazze'de okul, hastane hepsini buldozerlerle yıktılar ve hayalet kente döndürdüler.
Hı. Yerle bir ettiler, evet.
Yaşanması mümkün olmayan bir hapishaneye döndü Gazze. Yani bir taraftan da malumunuz abluka altına alınmıştı.
Evet.
Bir açık hava hapishanesine döndürüldü. Fakat yani 2 aylık süre İsrail için uzun bir süre. Yani şeyi de zinde tutması lazım. O eğer gerçekten amaçları bunu oya tahvil etmek ve bu korkudan yararlanmaksa 2 aylık süre hani çok kısa sayılmayabilir.
Evet.
Onlar bir ayda bu işi halledip bir ayda da onun propagandasını yapmayı düşünebilirler maalesef.
Evet. Onun propagandasını yapabilir.
Ama maliyetler bence burada belirleyici olacak. Uluslararası kamuoyunun tepkilerini mutlaka dikkate belli oranda almak zorunda. Özellikle Mısır'ın nasıl bir tavır alacağı burada bence çok önemli.
Hı hı. Onu da geleceğim. İsterseniz öncelikle Amerika'dan bir başlayalım mı?
Hı hı.
Amerikan seçimlerinin hemen arkasından gündeme gelmesi.
Evet.
Bu bir. İkincisi, Amerika her zamanki tavrını yine sürdürdü. Yapılan açıklamalarda da Amerika'ya karşı da bir tepki var. En azından İsrail'e karşı bir tavır alması yönünde. Bu Amerikan seçimleriyle bunun bir bağlantısını siz kuruyor musunuz?
Şimdi dolaylı bağlantı elbette var.
Hemen çünkü seçimler bitti, arkasından
Yani evet, maalesef öyle bir durum söz konusu.
görüntü ortaya çıktı.
Şimdi bu eylem aynı zamanda Amerika'ya verilen bir mesaj da içeriyor. Çünkü Netanyahu yönetimi Obama yönetimiyle aslında Orta Doğu'ya bakışları çok paralel değil. Özellikle İran konusu başta olmak üzere Filistin'in devlet olma hakkı konusu dahil pek çok konuda anlaşmazlıkları söz konusu. Obama'nın penceresinde bu tip eylemler yok aslında. Ajandasında da bu tip eylemlerin Amerika'yı Orta Doğu'da ne kadar zora soktuğunun farkında.
Hı hı.
Dolayısıyla Netanyahu'nun gündemiyle, ajandasıyla Obama'nın ajandası farklı. Hatırlarsınız bir uluslararası toplantıda mikrofon açık kalmıştı. Medvedev'le yaptıkları konuşmada siz bu adamdan benim neler çektiğimi bir bilseniz şeklinde bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Yani bu çok açık bir biçimde Netanyahu yönetiminden hoşnutsuzluğunu ifade ediyor. Öte yandan Netanyahu süreç içerisinde seçimlerde Romney'e ve Yahudi lobisi tabii ki Romney'e çok yakın durdu. Fakat istenmedik bir durum, çok ilginç de bir durum aslında. Amerika'da ilk kez Yahudi, ilk kez demeyeyim, çok iddialı bir şey söylemiş olurum belki ama Yahudi lobisine rağmen bir zenci lider ikinci kez seçimleri kazandı.
Evet. Evet.
Bu eminim Netanyahu ve hükümetini çok memnun eden bir durum değil. Fakat bu yapılan eylem işte bundan dolayı da Amerika'ya bir mesaj niteliğini taşıyor. Çünkü siz memnun olsanız da olmasanız da ben kendi tanımladığım hedefler ve çıkarlar çerçevesinde hareket edeceğim ve siz bunu kabullenmek ve savunmak zorundasınızı söyletti Amerika'ya. Dikkat ederseniz Amerika'nın açıklaması çok net bir biçimde kendi savunma hakkını desteklemekten bahsetti.
Hı hı. Evet. Amerika her zaman olduğu gibi yine İsrail'in kendisini savunma hakkı olduğunu ifade etti.
Evet.
Teröristler ifadesini kullanıyor. Gazze'de seçimle gelmiş bir hükümeti de terörist olarak görüyor. Bunu
Şimdi maalesef burada Filistin dostlarının elini zayıflatan bir durumu da tespit etmemiz gerekiyor.
<laughs> nedir o efendim?
Terörist eylemler tabii ki uluslararası uzlaşıyla tanımlanmış bir tanımı yok terörizmin. Fakat son tahlilde siz her ne nedenle ve her ne adına olursa olsun tethiş ve yıldırma oluşturacak bir mantaliteyle sivil ölümlerini bir politik araca dönüştürüyorsanız bu eylem son tahlilde bir terörist eylemdir. Bunu çaresizlikten de yapıyor olabilirsiniz.
Evet.
Mümkün. Fakat en nihayetinde olan şey, net konuşmamız lazım, bir terörist eylemdir. Şimdi maalesef Hamas'ın veya İslami Cihat Örgütü'nün Ve bazı radikal, daha radikal uçların algılarında İsrail'de oturan herkesin İsrail devletinin vatandaşı olması nedeniyle suçlu olduğuna dair genel bir algı var. Yani böyle bir dolaylı illiyet bağı kurulmuş durumda İsrail devletinin politikalarıyla herhangi bir vatandaşın durumu arasında. Bu sakıncalı ve çok doğru olan bir bakış açısı değil. Bu Filistinlilerin davasını kirletebilir. Böyle bir yaklaşım. Daha da önemlisi İsrail'in eylemlerini meşrulaştırmasına yol açıyor bu.
Elini güçlendiriyor.
Evet maalesef yani İsrail ne diyor? Ben meşru müdafaa hakkımı kullanıyorum diyor bu.
Ne olması lazım o zaman?
Valla elbette ki çaresi, yani şimdi buradan konuşmak çok kolay.
Hı. Tabii.
Yani orada bir açık hava hapishanesi oluşturulmuş durumda.
Evet. Mutlaka, mutlaka.
Oradaki insanlar hakikaten büyük yoksunluk, yoksulluk, sefalet içerisinde yaşıyorlar.
Tabii.
O nedenle hani onlara öyle yapmayın, böyle yapını dikte edecek bir mantıkla konuşmayı da hiç arzu etmem ama kendi inanç değerlerine de uygun bir biçimde ve İsrail'le o toptan cezalandırma mantığıyla paralel duruma düşmemek için herhalde daha siyasi ağırlıklı yöntemleri benimsemeleri ve ancak gerçekten tartışmalı değil, gerçekten bir meşru müdafayı gerektirecek halde silaha başvurmalarını arzu ederim.
O anlamda değil, evet yani. Hı hı.
Bu Filistin davasının uluslararası platformlarda çok daha güçlü bir biçimde savunulmasını ve İsrail'in pozisyonunun çok daha zayıflatılmasına imkan sağlayacaktır.
İsterseniz tepkilerle devam edelim. Malum Türkiye en sert tepkiyi verdi. Az önce Başbakan Erdoğan'dan da bir açıklama geldi. Vahşice dedi. Mısır İsrail Büyükelçisini sınır dışı etti. İsrail'deki elçisini de geri çağırdı. Bu tavırları nasıl yorumlamak lazım? İsrail'e geri adım attırır mı bunlar? Zor.
İsrail'e bunlar evet geri adım attırmaz. Yani İsrail Amerika'nın bile eleştirmesi halinde bile geri adım atacak bir devlet değil.
Evet.
Fiili olarak kendi elini zorda bırakacak bir şey olursa ancak geri adım atabilir. Türkiye'nin açıklamaları, yani dikkat ederseniz biri açıklama düzeyinde ve fiili olarak yapabileceğiniz, yani Türkiye'nin yapabileceği fazla bir şey yok. Mısır önemli bir pozisyonda, yani hiç kuşkusuz özellikle
Hı hı.
Hüsnü Mübarek sonrası Mısır İsrail açısından son derece dikkatle izlenmesi gereken bir devlet haline geldi. Orada statüko değişecek. Yani Mısır'ın bundan sonraki orta ve uzun vadede herhalde İsrail'in dostu olmayacağı çok aşikar. İhvan-ı Müslim'in hareketi liderleri başta olduğu sürece.
Hı hı.
O nedenle Mısır'ın kısa vadeli bu tepkisi belki sonuç doğurmayacaktır ama bence İsrail'e uzun vadede önemli bir mesaj içerir.
Uzun vadede. Hı hı.
Onun ötesinde Yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Fakat şuna da dikkat çekmek isterim. Biraz önce altını çizdiğim, yani Hamas'ın bu füze atma politikası konusunda Mısır'ın da İhvan liderinin de Mursi'nin de çok hoşnut olmadığını dile getirdiğini okuyoruz. Açıklamalardan görüyoruz. Yani Mısır'ın burada bir rasyonalize edici, diğer aktörleri rasyonalize edici bir arabulucu rolü üstlenmesi mümkündür. Yani Hamas'ı da belli eylemlerden vazgeçirme konusunda ikna edebilir. İsrail'i de geleceğe dair korkularından dolayı
Hı hı.
birazcık rasyonalize edebilir. Yani böyle bir şansı var. Türkiye'nin de özellikle Mısır'la ortak hareket etme potansiyelini göstermesi İsrail üzerinde dolaylı da olsa yani birazcık şapkayı önlerine alıp düşünmelerine belki zemin hazırlar. Umarız bu ferasette gösterirler İsrailli yetkililer.
Erol Hocam, şimdi şeye baktığımızda, Mavi Marmara olayına baktığımızda biz aslında İsrail'le köprüleri atmış durumdayız şu anda. Çok devreye girecek bir durumda da değiliz galiba, değil mi? Gerçi Bülent Arınç'ın bir değerlendirmesi vardı.
Evet, evet.
Onu nasıl okumak lazım?
Şimdi buradan bir kere ders çıkarmak lazım. Yani uluslararası politikada çok radikal tutumlar içerisine girmek çok sağlıklı bir yaklaşım değil. Yani uluslararası politika zaten politika doğası gereği esnek olması gereken bir alan.
Evet.
Uluslararası politikada çok bağlayıcı, kendi imkan ve yeteneklerinizi sınırlayıcı bir söylem inşa edip onun üzerinden maalesef politika izlediğiniz zaman kendi araçlarınızı ortadan kaldırıyorsunuz. Şimdi Türkiye'nin iddiaları vardı. Özellikle İsrail'le bu gemileri yakmadan önce diyeyim, bir arabulucu pozisyonu edinmeye çalışıyordu.
Evet. Köprüleri atmadan önce.
Bu çok da anlamlı bir söylemdi.
Evet.
Belki de İsrail'i bu tip eylemlerden vazgeçirecek tek aktör pozisyonundaydı Türkiye. Fakat o 2010 olayından sonra Türkiye'nin çok radikal bir biçimde gemileri yakmış olması, İsrail zaten rasyonel bir aktör değil, doğruyu söylemek gerekirse. O bir kutsal savaş yapan ülke edasıyla hareket ediyor. Ondan o olgunluğu maalesef beklemek çok mümkün değil. Türkiye burada daha rasyonel bir yaklaşım sergilemeli. Belki kendi uluslararası pozisyonunu da zayıflatmayacak, imajını da zayıflatmayacak bir biçimde İsrail'den gelen küçük bir takım jestleri kullanarak o bağlantıyı kurmak zorunda. Yani bağlantıyı kurmak sizin elinizi güçlendirir.
Mecliste dün şöyle ilginç bir olay oldu. Evet. Mecliste dün şöyle bir ilginç bir olay oldu. İsrail Büyükelçiliği Maslahat Yüzarı Dışişleri Komisyonu'na geliyor. Ama randevusuz geldiği gerekçesiyle kabul edilmiyor.
Evet.
Başkan yardımcısına gidiyor. Orada da çok sıcak karşılanmıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Apar topar meclisten ayrılıyor. Bir arayışları mı vardı acaba yoksa?
Ya İsrail'in zaten var. Yani İsrail Dolaylı ve kerhen özür dileme noktasına bile geldi. Zaman zaman bunu da ima ettiler, ilişkileri onarmak isteklerini dile getirdiler falan.
Hı hı.
Fakat Türkiye'nin tavrı çok net olduğu için özür, tazminat meselelerinde hiç yoruma açık bir kapı bırakmadığı için o irtibatlar maalesef kurulamadı. Yani burada irtibat kurmayı şey olarak, bir teslimiyet olarak algılamamak lazım. Burada sizin politik olarak elinizi güçlendirecek bir araç olarak, yani diplomasi son derece önemli, en ucuz ve en etkili dış politika aracıdır.
Hı hı.
Yani bunu görerek hareket etmek bence Türkiye'nin Orta Doğu'daki etkinliğini daha çok artıracaktır.
Hocam artık son dakikaya girdik gibi. Bu olay malum, sınırın birazcık bu tarafına geldiğimizde Suriye'de devam eden bir iç savaş var.
Evet.
Orayı nasıl etkiler veya bir bağlantı kuruyor musunuz siz?
Şimdi burada tabii kritik yer aslında Lübnan ve Golan Tepeleri meselesi. Golan Tepeleri konusunda İsrail'in hassasiyeti geçen hafta yaptığı bombalama eylemiyle de çok net olarak ortaya çıktı.
Evet. Hı hı.
Fakat kamuoyunda çok yansımayan bir husus vardır. Suriye Ulusal Konseyi, yani bu Doha'da yapılan toplantı öncesindeki Ulusal Konsey'in ilkeler kısmında Golan Tepeleri konusundaki hakların sonuna kadar aranacağı ve Filistin davasına sonuna kadar destek verileceği hep dile getirilmişti.
Evet.
Yani savaşın böyle bir yayılma potansiyelini İsrail'in işte Lübnan'a saldırması, Golan yüzünden Suriye ile savaşması o boyuta geleceğini çok zannetmiyorum.
Çok çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Evet, haftanın son Ankara gündeminde konuğumuz Erol Kurubasar'dı. Ankara Strateji Kurubaş'tı, özür diliyorum, Kurubaş'tı. Ankara Strateji Enstitüsü'ne kendisine yeniden teşekkür ediyoruz. Ve yeni haftada yeni konu ve konuklarla buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın efendim.